Hoş geldiniz. Yenilenen duran topları anlatmaya çalışacağım bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır böyle bir yenilik bekliyorduk. Gerçekten baştan aşağı her şey değişmiş. Çok karmaşık gibi gözüken ama mantığını anladıktan sonra gerçekten işimize yarayacak ve oldukça da hoşumuza gidecek bir panel olduğunu söyleyebilirim. Duran toplara geçebilmek için öncesinde taktiğimizi ayarlamamız gerekiyor. Ben biraz hızlı davranıp ilk gelen taktiği seçeceğim ve evet, duran toplar hazır. Tabii bir de hızlı seçim yapalım. Evet, on birimiz de burada. Bazı şeyleri daha iyi anlatabilmek için on biri seçtim. Normalde buna gerek yok ve duran top menüsü açıldı. Burada ilk seferde bize hazır bir duran top taktiği hemen ayarlamak için bazı sorular soruyor. Yani hangi markaj stratejisini istersin diye. Biraz hızlandırılmış bir şey yapmaya çalışacak. Ayarlamaları yapacak. Buraları tamam diye geçiyoruz. Zaten sonrasında bazı değişiklikleri istediğimiz gibi yapabiliriz. Ve duran top ekranına geldik. Öncelikli olarak ilk yapacağım iş bütün sorumlulukları kendi üstüme alıyorum. Burası cepte. Üst panelden başlayalım. Burada sol en üstte duran top şeklini ayarlayacaksak onu seçiyoruz. Korner, serbest vuruş ve taç. Serbest vuruş ve taç kendi içerisinde ayrılıyor. Savunma hücum planı hangisini ayarlayacaksak buradan onu seçiyoruz. Organizasyonları seçebiliyoruz. Savunmada sadece tek organizasyonumuz oluyor. Hücumda üç tane organizasyon ekleyip onları ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda da hangi organizasyonun daha sık kullanılması gerektiğini oradan seçebiliyoruz. Onu da göstereceğim ve sorumlulukları ayarlıyoruz. Bir diğer seçeneklerde de sağ ve sol bölge olarak düzenleme yapabiliyoruz ve bunun haricinde de ilk on bire bak deyip buradaki A bir, B bir, C bir, işte A iki neyse onların kadrodaki oyuncu isimlerini görebiliyoruz onların yerine. Şimdi üst menüyü ve burada kullanmamız gereken menüleri anlattıktan sonra e, yeni duran topların mantığını anlatmaya çalışacağım. Burada savunmada üç farklı bölüm var. Hava toplarındaki etkili savunmacılar, yapışkan oyuncular ve kontratak oyuncuları. Hücum planlarında bu dörde ayrılıyor. Hava topu tehdidi oyuncuları, ceza sahasında etkili oyuncular, reaksiyonu hızlı savunmacılar ve yaratıcı oyuncular diye. Biz savunmadan başlayacağımız için buradan başlıyoruz. Hava toplarındaki etkili savunmacılar, buraya tıkladığımız zaman bize üç ayrı bölümü bu şekilde gösteriyor. Buradaki sıralama hava toplarındaki en etkili oyuncuları otomatik olarak sıralıyor. Yani zıplama, güç ve pozisyon alma. Burada kafa vuruşunun bir önemi yok. Çünkü belli bir hedefe doğru gönderme gibi bir ihtiyacımız yok. Hücumda biraz daha kafa vuruşuna ihtiyaç oluyor. Önemli olan burada zıplama, güç ve pozisyon alma. Burada oyuncuları sıralamış. Şöyle üstünde yeşil yelek olan oyuncular, yedeklerde olanlar zaten yanında yazıyor. Koyu renkli olan, böyle belli belirsiz olan oyuncular, kadroda olmayan normal forma, formalı gördüğümüz oyuncular da ilk on birdeki oyuncular ve burada bu oyuncuların birden işte kaç tane oyuncumuz var? yirmi sekize kadar sıralamış. Bütün oyuncular burada sıralı. En üstteki oyuncular birinci önceliğe sahip oyuncular oluyor. Bu öncelik şu yan tarafta görmüş olduğunuz şeyde de var. Hava toplarında etkili savunmacılar bu üç liste arasındaki bir önce, birinci önceliği olan oyuncular. Bunun ne demek olduğunu birazdan daha net anlatacağım. İkinci sırada yapışkan oyuncular var. Hatta şöyle anlatayım. Rodrigo Becao hava toplarında etkili savunmacıları sıralamasında üçüncü sırada. Yapışkan oyuncular sıralamasında da mesela burada birinci sırada. Ama yapışkan oyuncular farklı bir bölümde. Yani burada üç tane yapışkan oyuncular bölümü var. Hiçbirisinde Becao'yu göremeyeceğiz. Tadic, Szymański ve Ferdi Kadıoğlu. Becao nerede? Burada. A birde alt pas bölgesini savunda. Çünkü buradaki sıralamada hava toplarındaki etkili oyuncuların daha baskın olduğunu söyleyeceğiz sıralamada. Kendi içinde ve diğer üç bölüm içerisinde en etkilisi hava toplarındaki etkili savunmacılar. Ama yapışkan oyuncuları şöyle ilk sıraya atarsam şimdi bakalım Becao yapışkan oyuncularda B bir oldu, gördünüz mü? Oradaki sıralamayı değiştirdikten sonra burada kim var? Djiku yapışkan oyuncular sıralamasına geldi ve Fred var üçüncü sırada. Tabii biz işimize gelen bir şey değil. Adam markajından ziyade, yani daha yakın oynayacak oyunculardan ziyade hava toplarında etkili oyuncular bölümünde olmasını düşünebiliriz ya da uzun boylu oyunculara birebir markajla yaptırabiliriz. Bu da sizin bir taktiğiniz olabilir. Ve üçüncü bölümde de kontra atak oyuncuları var. Burada da genellikle hızlı, top sürmesi iyi olan oyuncular ve işte bitiriciliği iyi olan oyuncuların ortalaması en yüksek oyuncuları sıralamaya konulduğu yer. En önde kim var burada? Cengiz Ünder var. Çünkü kadroda o var. Ama Joshua King on birde olursa Joshua King buraya gelecek. Onu da hemen şöyle göstereyim size. Taktik bölümüne geldim. Burada Cengiz var. Batshuayi yerine Joshua King'e. Duran top bölümüne geldim ve şuraya bakalım. Cengiz Ünder var yine. Allah Allah. Ama Joshua King burada kontratak oyuncularında ilk sıradaydı. Niye oraya gelmedi? Neden? Muhtemelen Joshua King farklı bir bölümde, yani yapışkan oyuncular. Bakalım burada nereye gelmiş? Burada hava toplarında etkili savunmacılardaymış. Şurada Joshua King. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Joshua King'i buraya attım. Cengiz Ünder ikinci sıraya geçti. İlk sırada kim var? Joshua King var. Ama burada kontratak oyuncularını iki kişi yap. Teke düşürmek istiyorsak burada C birde Joshua King var değil mi? Aslında burada C birin bir önemi yok arkadaşlar. C birde Joshua King var tıkladığım zaman. Tutuyorum. Yapışkan oyuncular değil. Hatta hava toplarında etkili savunmacılar bölümüne attım. C birde kim var? Cengiz Ünder. Burada kim var? Joshua King. Niye böyle oldu? Kontratak oyuncularına geldim. Hava toplarında etkili oyunculara geldim. Joshua King burada on altıncı sırada. Ve ilk on birdeki altı oyuncu burada olacak. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı oyuncu kim? Joshua King. İşte bu yüzden buradaki sıralamanın önemi bu. Ben duran topları da bozmak istemiyorum diyorsanız mesela Dušan Tadić ve Joshua King'in yerini değiştirirsek ilk on birdeki oyuncularda, evet şu an Hatta bayağı aşağı gittik. Joshua King nereye geldi? Cengiz Ünder yapışkan oyuncular bölümüne gelmiş. Joshua King kontratak oyuncularına gelmiş ve şunu merkeze atalım. Burada e, kontratak oyuncularında bir tane değil iki tane oyuncuyla veya üç tane oyuncuyla oynamak da isteyebilirsiniz. Ya da yapışkan oyuncularda da ceza sahası önünde şurada adam konuşlandırabilirsiniz. Mesela şuraya da bir oyuncu atayım ve ikisi de ceza sahası dışına yakın olsun. Bakın yapışkan oyuncularda da gördüğünüz üzere Ferdi var. Kontratak oyuncularında da ikisinde de ceza sahası dışına yakın var. Ama bunların verdikleri reaksiyonlar farklı. Ceza sahası dışına yakın kontra atak bölümünde ise bu daha çok gelen topu hani alıp bir an önce hücuma gitmeye yönelik. Yapışkan oyuncularda ceza sahası dışına yakın tutuyorsan bu dışarıdan içeriye hücum edecek oyuncuları kontrol etmek amaçlı yapılan bir davranış. O yüzden ben birkaç kere tecrübe ettim. Burada iki tane yapışkan oyuncularda ceza sahasına dışı, ceza sahası dışına yakın oyunculardan seçersek dışarıdan içeriye gelecek çok oyuncu oluyor. Özellikle şuraları boş bırakırsak inanılmaz derecede bizi cezalandırıyorlar. Bunları yaşamamak için dostlar burada iki oyuncu ya da en az bir tane oyuncu tutabilirsiniz. Yani geri kalan işte buraya şöyle adamları koymanız lazım falan tarzı bir şey yapmayacağım. Sadece nasıl organize etmeniz gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Belki iki tane kontrada oyuncu tutmak istiyorsunuz ve birisi işte uzak uçta olsun veya işte yakın uçta olsun birisi. Yakın uç, uzak uçta korner kullanılan yere göre, yani korner kullanılan taraf yakın uç, korner kullanılmayan taraf uzak uç olarak geçiyor. Yani burada soldan korner, korner kullanılırken yakın taraf sol kanat oluyor. Sağdan korner kullanılırken de korner kullanılırken sağdan, biraz böyle tekerleme gibi oldu. Sağ taraftan kullanılırsa da sağ taraf yakın uç olarak geçecek. Yani bunu hemen sağ bölgeyi seçersek gördüğünüz üzere sağ bölgeye gelecek. Burada seçtiğimiz yakın uç, uzak uç ona yarıyor. Ya da dediniz ki ben iki tane oyuncuyla ön alanda bulunmak istiyorum. Rakibe de bu şekilde bir baskı kurmak istiyorum. Kalabalık şekilde kornere gelmesinler diyebilirsiniz. Burada oyuncuyu sürükle bırak yapamıyorsunuz ama mesela e, oyuncular üstünden değişiklik yapabiliyorsunuz. Fred'i seçtiniz, adam markajı yapmasın, yakın direk alt pas veya dedim ki hayır sen direkt savunması yap, yakın direği tut. Buradan oyuncular üstünden de değişiklik yapabildiğiniz gibi şuradan da değişiklikleri yapabilirsiniz. Ama işte tavsiyem şurada oyuncuları da görerek yapabilirsiniz. Mesela burada Dušan Tadić, mesela geldim Dušan Tadić savunmada kalmasın, uzak direği tutsun. Veya geldik alt pas bölgesini savun, uzak direk, işte örnek olarak. Ama tabii burada oyuncunun zıplaması, güç ve pozisyon almasında etkili olduğunu unutmamak lazım. Sadece zıplama değil bazı noktalarda. Evet, böyle bir diziliş yaptık. Mesela peynir ekmek gibi gol yeme ihtimalimiz olur burada. Çünkü adam markajı az. Bunun yanı sıra hücumda fazla adam var. Dışarıdan içeri girecek oyuncuları tuttuk ama ceza sahasındaki oyuncuları burada alan markajıyla engellemeye çalışıyoruz. Bu tamamen size kalmış. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde şuradan seçip bir tane oyuncu mesela işte adam markajı yapsın.
Burada tabii eski oyunda şöyle bir şey vardı. Hani adam markajı yapıyordunuz ama şeyi de seçebiliyorduk. İşte kısa boylu oyuncuyu market, uzun boylu oyuncuyu market, kısa boylu oyuncuyla kısa boylu oyuncuyu marke edebiliyorduk. Burada öyle bir şey yok. Ama böyle birkaç tane oyuncuyu adam markajı verip birkaç oyuncuyu alan markajı yapıp kontra atak kovalayabilirsiniz. Tabii e, benim yine böyle içim rahat etmiyor. Ben genellikle şöyle yapıyorum. İşte kontra ataktaki mesela şurada yapışkan oyuncuların birisine adam markajı verip iki oyuncuya da ceza sahası dışına yakın yapıyorum. Hem buradan atakları engelleme hem bir, bir kişi daha fazla savunmada olmak beni rahatlatıyor. Sağ ve sol olarak ayarlamaları yapabiliyorsunuz ama e, yani iki farklı varyasyon yapamıyorsunuz. Yani şöyle e, ben soldan kullanılan kornerlerde bir tane kontra atak oyuncusuyla oynayıp sağ taraftan kullanılan kornerlerde iki kontra atak oyuncusuyla oynamak istiyorum diyemiyorsunuz. Burada oyuncuların dizilişleri farklı gözüküyor ancak verilen görevler ikisinde de aynı. Savunma korneri dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım ama şu olayı anladıysanız sizin için çok büyük sıkıntı olmayacaktır. Burayı çözmüşsünüz demektir. Ee, burada hücum varyasyonlarına bakabiliriz. Kornerde hücum, bir organizasyon yaptım mesela, yakın direğe kullanılsın dedim ve işte hava topu tehdidi oyuncuları kim? Edin Dzeko, tamam, çok güzel. Ee, sonra o yoksa Samet Akaydın, o yoksa Becao vesaire gibi gidiyor veya işte bunlar şu hücumları yapsın diye gidiyor. E, ceza sahasında etkili oyuncular, yaratıcı oyuncular ve reaksiyonu hızlı savunma oyuncuları. Yani geri dönüşleri de düşünüyoruz. D birde Fred varmış. Hız, markaj, top kapma. D ikide kim var? Ferdi Kadıoğlu. Mesela burada bek oyuncusu bakalım neredeymiş? on bir. Fred, Ferdi. Szymański de gerekirse geride durmuş. Bu arada bu ikisi de ileri çık. Gerekmiyorsa ileri çık. Şunları iptal edebiliriz. Ceza sahası dışında bekle veya gerekirse geride dur değil. Buna da geride dur deyip üç oyuncuyla savunabiliriz. Ya da ceza sahası iki oyuncuyla savunup bir oyuncuya da gerekirse geride dur dedik. E, rakip ön alanda kalabalık bekliyorsa oyuncu da ona göre geriye gelecek ama gerekmiyorsa, iki kişinin yeterli olduğu gözüküyorsa şurada gerekirse geride dur ama gerekmediği müddetçe ön alanda duruyor ya da ceza sahası dışında bekle diyebiliriz merkezde. Ön direğe kullanacağız. Burada Alexander Djiku ve Rodrigo Becao kafa vuruşu için gidecekler. Arka direk vesaire. Şu benim için tamam diyorum. Mesela ceza sahası dışında da kesinlikle bir ya da iki kişi bırakın. Sekiyor falan buradan kesin gol atıyorsunuz çünkü. E, burayı ayarladık. Yakın direk organizasyonu Tadic kullanacak vesaire. Bu arada duran top kullanıcıların da sağ taraftan <laughs> kullanılanları sol tarafa falan atamıyorsunuz. Oyuncu ekle dediğiniz zaman da sadece sağ ayağını kullanan ya da sağ ayağını kullanma becerisi olan oyuncular korner sıralamasına giriyor. Sol tarafta yine aynı şekilde. Buradaki oyuncuları bu tarafa atamıyorsunuz. Ha, ama tabii şöyle bir şey var.
Sağ tarafta sağ ayaklı korner kullanacak kimse yok. Bunu kullanamayacağız diye bir olay yok. Tabii ki de mecburen sol ayaklı birisi gidip oradan korneri kullanacak. Mesela Tadic'i seçtim ve dedim ki birinci önceliğim Tadic olsun. Lincoln'u çıkartayım mesela, buradan oynatmayacağım. Tadic her iki kanattan da ceza sahası işte korneri kullansın ya da tam tersi durum var. Sağ taraftaki bir oyuncuyu seçip kullandırtabiliyorum. İkinci varyasyona geleceğiz. Buraya tıkladım. Yeni organizasyon yarat. Buradan direkt otomatik bir şey seçebiliyorum. Kısa kaleye doğru seçtim. Bunu seçtiğim zaman karşıma şöyle bir menü geliyor. Diyor ki bu organizasyonların sıklığı nasıl olsun? Yani ikisini de ortalama seçersek yani bir korneri kısa kullanacaklar, bir korneri ön direğe kullanacaklar. Ya da ben daha çok kısa korner tercih edin dedim. Kısa, daha yoğunluklu olarak kısa kornerleri kullanıp ortalama olarak da yakın direği kullanacak. Ya da diyorum ki yakın direk organizasyonların daha az kullanın. Baskın olan organizasyon kısa kullanılsın. Bunu seçtim. Şu an bu iki organizasyonla ben oyuna başlarsam kornerlerin büyük çoğunluğu e, bu kanattan, bu sağ mı sol mu, soldan kullanılan kornerler kısa olarak kullanılacak. Şimdi geldik buraya. İşte burada şeyler etkili oluyor. Ceza sahası içinde hava te- tehdidi olan oyuncular yaratıcı oyuncular. Burada yaratıcı oyuncular şurada ceza sahası çevresine konumlandıracağız. Daha doğrusu yakına konumlandıracağız. Mesela seçtim. Kim var burada? Tadic. Korner kullandığı için Tadic burada etkisiz eleman. Zaten köşe vuruşunu kullanan dediğimiz zaman kilitli. Burada bir şey önem sıralamasını değiştiremiyoruz. Cengiz Ünder yakına geliyor. Szymański yakına geliyor ikinci sırada. Bakalım burada kim var? Cengiz Ünder. Burada kim var? Szymański. Bunları kendi içinde de yer değiştirebiliriz. Şurada kim vardı? Szymański'ye geldim. Dedim ki sen Szymański korner kullanana daha yakın ol. Seçtim ve C birde kim var? Sebastian Szymański. C ikiye kim geldi? Cengiz Ünder. Bu şekilde kullanacağım. Tamam dedim ve üçüncü organizasyona geldim. Dedim ki bir de uzak direk kullanalım. Kaleye paralel olmasın ama. Tabi bu kaleye paralel olayı da şöyle anlatayım size. Nerede uzak direk? Evet, kaleye doğru. Şimdi oyuncu sol ayaklı olduğu için e, o açıyı vermekte zorlanabilir. Korner e, kullanım başarısı düşebilir. O yüzden hani bu şekilde bir korner kullanımı belki istediğimiz gibi olmayabilir. Şöyle yapayım. Uzak direk kaleye paralel. Evet. Yani sol ayağının içiyle şöyle şu tarafa doğru şöyle gelecek, korner kullanacak. Arka direğe doğru. Sağ ayaklı olsaydı şu şekilde kullandırtabilirdik. Hop, dışarıya doğru kavisi, böyle içeriye doğru kavisi. Tamam, böyle kullan dedik. Ve arka direğe hücum edecek oyuncuları seçeceğiz. Mesela kim bu? Uzak direğe hücum. Alexander Djiku şurada. İki tane oyuncu uzak direğe hücum yapacakmış. Kafa vuruşu en iyi olan iki oyuncu. Evet. Kim var? Becao, Djiku. Ama Edin Dzeko'yu oyuna atarsak ne olacak? Şu an yedeklerde. Becao yerine, buradaki ilk sıradaki Becao yerine Edin Dzeko olacak. Taktik dedik. King yerine Edin Dzeko'yu attım ve yine duran toplara geldim. Ve uzak direğe hücum eden ilk oyuncu Edin Dzeko oldu. Böyle bir aydınlanma yaşayacağız arkadaşlar. Ee, biraz e, sıkıntılı süreçler yaşayacaksınız ama e, dediğim gibi bunun e, yapısına alıştıktan sonra da çok rahat gelecek. Geri dönüşler çok önemli arkadaşlar. Burada en az minimum iki kişi olacak.
Organizasyon sıklığını ayarlamayı unuttuk son organizasyonu ekledikten sonra. Şimdi üç tane organizasyon var. Yakın direk, kısa ve uzak direk. Hangisi ne yoğunlukta kullanılsın buradan seçeceğim. Mesela ben kısa ve uzak direk kullanımının yakın direk kullanımına göre daha fazla olmasını istiyorum. Atıyorum on tane korner kullandıysak üçü ikinci organizasyon, üçü üçüncü organizasyon, bir tanesi de yakın kale organizasyonu diye düşünebiliriz. Ama hepsi karışık olsun diyorsanız kullandığımız korner çeşidine göre sağdan veya soldan hepsini yapabiliriz. Bu biraz daha karışık ve karmaşık bir yapı olacaktır rakiplerin korner organizasyonuna önlem alabilmesi için. Çünkü bir yakın oynayacaksınız, bir uzak direğe kullanacaksınız, bir kısa oynayacaksınız. Rakiplerin de aklı karışacaktır. Tabii ön direk yine ekmek var ön direkte, haberiniz olsun. Kısa, kısa kullanmak, kısa pas yaparak kullanmak da ekmek getiriyor, bilginiz olsun. Şöyle sağ taraf organizasyonları da yine aynı şekilde savunmadaki gibi e, ön alandaki organizasyonlar da birbirinin benzeri. Evet, dört tane oyuncu kullanan Tadic, dört tane oyuncu ceza sahası içerisinde, işte çevresinde iki kişi var. iki kişi geride, bir kişi de gerekirse geride dur da vesaire, fena değil. Peki burada serbest vuruşlar var. Yine serbest vuruşlar da duran toplarla aynı zaten. Orga, savunmada tek organizasyon, hücumda üç organizasyon kullanabiliyoruz. Korner, hücum ve savunmada gösterdiğim gibi buraları da ayarlayabiliyorsunuz. Taç atışları biraz daha e, farklı. Mesela özellikle hücum hattında uzun kullan, uzun taç seçerseniz e, arkaya aşırılıp gol olma ihtimali yine geri dönmüş. Onu gördüm. Ya da buradan ceza sahası dışına sekip e, şutla gol atma ihtimali de çok daha fazla olduğunu gördük. Serbest vuruşlarda da mesela e, uzaktan kullanımlarda şey yapabilirsiniz. E, yakın direkt değil de merkeze ortala da değil. Mesela işte kısa kullanıp buradaki oyuncuya bu da tık içeri bırakıp pat bir şut gol atma ihtimaliniz çok yüksek olabiliyor. Tabi burada yine bakın bir tane savunmacı var. Başınız yanar. Yani geri dönüşler çok sıkıntı yaşarsınız. Böyle kısa kullanacaksanız örnek veriyorum. İşte iki stoperiniz de orada olmasın. Bir tane stoperi geride tutun. İşte ne bileyim Djiku mesela, Alexander Djiku'yu çıkardım. Reaksiyonu hızlı savunmacılar arasına attım buraya. üç tane gerekirse geride dur değil. İşte geride dur seçemiyor muyuz ya? Şimdi kim var burada? Szymański. Evet, evet. Buradan geleceğiz. Bir daha seçeceğiz. Reaksiyonu hızlı savunmacılar arasında Becao buraya attık. Evet ama burada Becao'yu da daha aşağılara taşımalıyız ki o sıralamadan çıksın ve Rodrigo Becao da burada geriye gelsin. Evet, Becao geriye geldi mesela. İşte buradaki sayıyı arttırabiliriz. Ee, başka anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Serbest vuruş kullananları veya işte duran top kullanacak kişileri burada ayarladık. Serbest vuruşlar, taçlardan bahsettim. Hücum hattı uzun kullanmak yine ekmek getiriyor. Belki devre arası gün şeyi altı Kasım'daki büyük güncelleme ile full sürüme geçerken alacağı güncelleme ile belki düzeltirler ama şu an yine ekmek yeniyor burada. Ee, penaltılar, burada penaltı kullanıcılarını seçiyoruz. Yine aşağıda da bazı şeyler eklenmiş. Hani hat-trick yapacak oyuncu varsa o kullansın vesaire gibi. Birkaç bir şey daha eklenmiş. Yani bir oyuncu penaltı atmışsa penaltıcıyı değiştir. Hani aynı oyuncu aynı maçta iki tane penaltı atmasın. Penaltıyı kaçırmışsa da ikinciyi o kullanmasın gibi ufak detaylar eklenmiş. E, dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Epey de vakit geçmiş. E, çok zor bir şey değil ama gerçekten biraz karmaşık. Ee, sorular varsa gene aklınızda e, cevaplamaya çalışacağım ama tabii buradaki bu olayı yazarak nasıl anlatacağım onu da bilmiyorum ama siz e, zaten umarım videoyu izledikten sonra siz de benim gibi fikir sahibi olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.